Söylüyorum. Bu videoda hakaret olmayacak. Bu videoda bağırma olmayacak. Bu videoda sinir olmayacak. Ya da başka bir şey. Ya da başka kötü amaçlı bir şey. Biliyorsunuz ki bu aralar YouTube bana kafayı takmış. Tüm videolarıma telif hakkı veriyor. Evet, bugün arka planda gördüğünüz gibi Getting Over It oynuyoruz. Şöyle çıkalım buradan. Buralar benim için easy peasy. Yani arkaları da biliyorsunuzdur. Yani bir zahmet bilin. Bilin, bu oyun vaktinde popüler olmuştu. Zorluğundan yani. Herkese ağlatmıştı sinirden bu oyun. Ama ben de bir peygamber, ben de bugün öyle bir modumdayım ki peygamber sabırı var bende. O yüzden bu oyunu geçeceğim. Geçeceğim. O yüzden buraları geçeceğim. Şöyle geçelim. Geçemezsek de sağlık olsun. Olsun. Hiç sinirlenmeyeceğim. Şöyle çıkalım şuradan. Buradan çıksak çok güzel olacak ama çıkamıyoruz. Ama çıkacağız. Merak etmeyin. Şöyle bu ev sıkıntı olduğu için şöyle gidelim şuradan. Başlarda biraz eleştiri kanalı gibi olduysa kusura bakmayın. Oh, zıpladık şuradan şöyle. Şöyle gidelim. İlk de herkes düşebilir. Olabilir yani kanka. Çok kafanı bozma. Sana beyinsiz diyorlar ama kontrol eden onlar olduğu için şöyle diyorlar ki böyle bir sinir oyun olamaz. Ama ben buraları geçiyorum. Bazen loser olduğum için buraları geçemiyorum. Mesela şu an loser halimdeyim. Ama pro halimi görürseniz çok olursunuz. Şöyle çıkalım şuradan. Bana Getting Over'da geçebileceğim yerler diyorsanız yorumlara yazın. Yazarsanız da sevinirim. Şöyle bu tarz şeyler. Bu arada bir tane kız şey var. Adı İnci galiba. Bir kere at yazma şeyinde misafirlikteyim videosunu biliyorsunuzdur. Onda İnci Polis yazmıştı. Teşekkür falan. Sonra 8 Kasım Zafer Günü'nü tebrik ettik ikimiz de. Ben okula aşık oldum. O da bu videonun altına bana karşı duygularını yazabilir. Bir de gitmiş Ben bazen benden daha otistik kızları seviyorum. Mesela neydi? Mesela rezil anları olan kızlar. Mesela gitmiş Games Türkiye gitmiş bana yazmış ya, abi bu kadar yakışıklı olma sebebin nedir gibi bir şey yazmış işte. Ben de gittim mal gibi karşı yoruma. Ona karşı gentleman olmak için bir yorum attım. Sonra neydi? Kız da demiş ki düzenlemiş. Pardon, Games Türkiye abiye atacaktım demiş. Ben de tövbe tövbe. Ben tövbe tövbe dedim. Ama buraya geçerse çok güzel oluyor ama yukarılara çıkınca çöküyor. Gördüğünüz gibi internetten bedavaya bulduğum APK bir Getting Over It olduğu için normal. Şöyle normal. Buraları biliyorsunuzdur. Ben buralara bir geçip geleyim. Evet, geldim. Gördüğünüz gibi buradayım. İnşallah çökmez burada. Şöyle. Mesela burası easy peasy. Tabii çökmezse buraya geçeceğim. İnşallah. Şöyle çıkalım. Neden kayıyorsun ki? Neden kayıyorsun? Mesela ben neden sinirlenmiyorum? Çünkü sonra diyeceğim ki ben diyeceğim ki boşuna bağırmışım. Ben niye buna kızıyorum? O yüzden uğraşmak istemiyorum kardeşim ya. Zaten gece gözü gözlerimden yok. Gözlerimden uyku akıyor. Başım da ağrıyor. O yüzden sinirlenmeyeceğim. Şöyle sinirlenme yok, küfür yok. Rahat rahat izleyebilirsin ailenin yanında. Şöyle. Ama o kız olayını biraz abarttık. Neden düşüyorsun? Ya buraya gelme kardeşim, buralar çöküyor. Of. Sinir falan yok. Kanka sinir falan yok. Adam buraya çıkmadı diye adama azarlıyor musunuz gerçekten? Şu ışığa tutunsam çok güzel olacak ama tutunamıyorum. Neden acaba? Şöyle. Mesela ben bunu niye çekiyorum? Mesela ben bunu niye çekiyorum ki? Videoda olmasam direkt kızarım falan, küfür ederim. Yani çıkabilirim sinirden. Mesela Stumble Guys'ta sinirlenmemek elde değil.
Yani abonem de artacak. Böyle ben de peygamber, böyle bir peygamber sabırı olduğu için herkes beni beğenecek diye düşünüyorum. Şöyle kurtaralım kendimizi. Şöyle şurada. Uy! Tuttum, tuttum, tuttum. Tamam, çok güzel. Buralara geldik. Buralar çerez aga. Ben bu işi biliyorum demiştim işte. Şöyle çıkalım. Buraya çıkmak 2 saatim olacak ama olsun. Şöyle şey bir de inşaat şey. Şöyle burada yani bu gökyüzünde mavi olan yerde, mavi gökyüzü olan yerde böyle inşaat tarzı şeyler var. Mesela inşaat, ev tarzı. Ev eşittir inşaat olduğu için buraya bazı evler koymuşlar. Evle alakalı bazı eşyalar koymuşlar. Böyle burada mangal var bir tane. Şunu atlatalım. Ama bak buralardan çıkmak zor. Ben şimdiye kadar o süpürgeyi bir tutunamadım. Ve neden düşüyorsun? Düşme sebebi ne? Şöyle. Uy. Güzel yere tutunduk. Oy. Bak böyle şeyler yapma, kalbim duruyor. Yaptığı hareketlere bakar mısın? Çöktü çöktü. Dalga mı geçiyorsun, bu ne? Dalga mı geçiyorsun lan? Çöktüğü için buralara geçemedim. Şöyle bu mavi yere çıkalım, orada bırakacağım. Sonra part 2'si gelecek. Şöyle. Abi oyun çöktü ya. Bir dakika, oyun çöktü. Tamam. Çok güzel. Oraya geçmek easy peasy olacağı için şöyle tam bilgisayardaymış gibi hayal edeceğim. Şöyle şuradayım bilgisayarda. Zıplatırım kendimi. Tamam. Şimdi bilgisayardayım. Zıplatırım şöyle. Tamam. Böyle bilgisayarı burada tık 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 geçebiliyorsun. Ama ben bilgisayardan oynamadığım için ve böyle bir his duymadığım için bilmiyorum. Şöyle bilgisayardayken öğrendi, böyle bir şey öğrendim. Böyle tık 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 geçiyorsun. Ama burada bilgisayar gibi olmak için, bilgisayardaki gibi olması için sensitivity'yi 100 yapmalısın. Yani o kadar söylüyorum. Şöyle tamam.
Bu arada video 40 görüntüleme gelirse 40 görüntüleme gelirse şey yapacağım. Mimicry oynayacağım. Onu da biliyorsunuzdur. Online bir korku oyunu. Böyle birkaç kişi enfekte olmuş canavardan kaçmaya çalışıyoruz. Yani terk edilmiş bir hastaneden. Ama bazı haritalar da var. Orada biraz gelişeceğiz yani. Mesela serinin adını da Mimicry vs Baba Pro 31 koyacağım. Ya da ben Fire in the Hole koyacağım. Fire in the Hole koyacağım. Şöyle. Abi içimdeki güç gidiyor yani. Kendimi Fire in the Hole gibi hissediyorum. O kadar güçlüyüm yani. Tamam, burada bırakıyorum. İkinci bölüm için bu videoyu 20 görüntüleme atın ama Mimicry için 40 görüntüleme istiyorum. Hadi bay bay.